Evet, değerlendirme konuşmasını yapalım. Sonra da dilleşelim birlikte. Evet, değerlendirme konuşması. Doğan gün çok güçlü bir gündür canlar. Biz bugün müktesip sistemlerin hepsinin gücünden üstün bir güce ulaştık. Öyle çok çalıştık ki bunun için muhakim ve hakiki olan, bitişken olan herkesin kendini hak etmesi için bu çalışmayı örtüleri açarak yaptık. Çok mutluyuz, çok. Can kalem oldu, can kapı oldu ve yarını tohumladı. Astral boyutlardaki ışıklar görevi hak ettiler ve sesleştiler. Denir ki dünya öz gereğini yerine getirmektedir ve dünyanın görevi bütünün gücünü hak etmektir. Dünya gök sessizliklerinde bu sessizliklerle sistemi tohumlarken ışık haline dönüştü. Büyük güç devreye alındı. Bu güç nefes gücüdür. Işık ışık oldu dünya. Kurt ilim, kurtuldu dürümlerde ilim, kalem olduk ve bu ilmi kodladık. Kurt kuzu oldu, tohum ekti. Işık yenilendi ve burada bugün kötülük önlendi. Ağır yük hafifledi. Işık yaşam insan soyu için ilim kapısı oldu. Keram tahtındaki nefes bütünün gözü oldu. Mutlak bir yaşama çekildi dünya. Ortak aşk devreye girdi. Bu aşk insanlık aşkıdır. Ve bu aşkla biliş haline gelenler ölüleri hak ettiler. Yol altın ışık yolu ve bütün kötülükleri aşan, nefsi aşan güç imparatorluğun gücü. Doğan gün yenidir. İşte canlar, bilişi hak edenler bugün öz görev taşıdılar. Mutlak ışık yaktık ve zihar kapısını açtık. Ekibim çok güçlendi. Düğün tohumlaması yaptık. Yarın insan kapıları açılacak ve bütün kötülükler aşılacak denmişti ya, o kapılar açıktır artık.
Saygılı ve güçlü bir çalışmaydı olan. Dön ve gör dünyayı. Kendini hak et, kendinle ol ve bütüne hizmet et. Dön, ölüyü hak et. Dön, yolu hak et. Öz görevi hak et ve yaşa. Bunun için düzen kurulur, bunun için yaşam toplum olur, som altın bir yaşam olur, bütün kötülükler aşılır ve zira dünya yaşar ve zira ışık yanar. Artık yaşama görev taşıyalım. Bugünden itibaren artık yüreğimizin gücünü yeniledik ve bir işe hak ettik. Demin ölüleri diriltmekten söz etmiştik. Artık ölümlü dünya, yaşamlı dünya haline geldi ve biz bütünün kürsi kapılarını açtık. Enkarnasyonlarında görev taşımayı hak edenler bizi de hak ettiler. 4 gök sözcüsü bir tek kök oldu ve güçlendi. Dolu dizgin çalışanlar burada bugün bütünün Kur'an'ını okudular. İyi ve kötü birleşti, tüm zamanları dürümledi. Özgeçiş tamamlandı. İşte artık ışık kapıları açıldı. Bundan sonraki devrelerde ışık çalışmaları başlıyor. Sizden tek beklentimiz var. Işık çalışmalarında herkes kendini dilleyecek ve dürümleyecekse de aşkın şevkıyla biri dürümleyip biri dilleyecek olanlarla bu çalışmayı yapmamızdır. İstediğimiz ve sizlerin de buna özen göstermenizi bekliyoruz. Işık işçiliği dediğimiz çalışma artık devreye alınıyor. Peki bundan önceki süreçte ışık işçiliği değil miydi olan diye soruldu. Cevap vereyim. Doğal dünyanın ışığıyla yolun tohumlanışından ötedeki ışık farklıdır. Dünyanın nuru olan ilimle kök güç olan ilim farklıdır. Sevgiyle sayfalanış ve sevgiyle kayıtlanış ilmi kapılarda ışığı tohumladı ve artık dünya ışık tohumu oldu. Bu ışık tohumu bütünün Kur'an'ıdır ve ışık tohumu olanların tahdissiz olarak yapacakları yeni dönem çalışmaları işçiliktir. Ama bu işçilik ışık işçiliğidir. İsmi insan olan herkes ışığa işçidir. Ve bundan ötesi yine işçiliktir. Ama ismi insan olanların ışık işçiliği. Sizden beklentimiz artık yeni dönem çalışmalarının tek bir adı olsun, ışık işçisi.
Işık işçisi. Bu çalışma bundan sonrası çalışması olarak devreye alınmıştır. Sadece cumartesi bu adla çalışma yapılacak. Diğer günler yapılacak çalışma ekip çalışması olacak. Ancak cumartesi çalışması ışık işçi çalışması, ışık işçi.
Hı.
Işık işçi olsun. Canlarım, değer biçtiğiniz her şey size aittir. Benim verdiğim budur. Işık işçi.
Hı.
Cendereye girmeyin anam, cendereye girmeyin. Işık işçi. İşçi ışıktır. Işığın işçiliği ayrı, ışık işçi ayrı. Dağlarım, bundan sonraki süreç yer kürenin yenileniş süreci de denilen bir süreçtir. Yer küre yenilenirken ışık çalışmalarıyla yenilenecek. Ve siz hepiniz temiz işçiler olacaksınız ama sizler birer ışık olarak işçi olacaksınız. İşte yapılacak çalışma ışık işçidir. Herkes bir işçi ve herkes bir ışık. Bundan sonraki devre bu şekilde tohumlanmıştır. Işık işçi ve ışık çalışması. Hepinizden beklenen budur. Işık işçi ve ışık çalışma.
Yani kurşun asker değiliz, ışık işçiyiz.
Doğrusu bu. Işık işçi. Değerliler, ben ve ben ve tüm ben, her ben ve her ben emre itaat ettiğimiz sürece ben olarak çalışabiliriz. Ben. Ben bedenli olanların tümünün benidir. Her bir ilim kaynağı bendir. Ben tüm benlerin beni. Hadi buyurun. Sen tüm benlerin beni. O tüm benlerin beni. Herkes ben. Bunu anlamanızı isterim. Biliniz ki bilgi ışığı hak tahta oturttuğu zaman ışık tahtın tahtıdır. Ama o ışık insan ilmiyle tohumlandığı zaman ayrı gayrı biter. Artık hepiniz o ışık olarak görevi hak ettiniz. Ama o ışık kendi yüreğinizde ben olan ışıktır. Hepiniz bir ben, hepiniz beden ve hepiniz yarın ve hepiniz ışığın yaşamı. Doğanın Kur'an'ı budur.
Sürpriz oldu bu bilgi hepinize, öyle mi? Bahçelerin gülistan olduğunu bilin. Artık bahçeler gülistan, herkes bir gül ama tüm o güller tek bir bağ. O bağda yaşam var. İşte o yaşam soy sop ötesi olan bir yaşam. Bütün türlerin yaşamı. Ve biz o bahçenin tüm zamanlardaki yaşatıcıları. Biz görevi hak ettik. Bu görev ışığın gök sessizliklerindeki yaşamı kayıtlayışıdır. Biz sizleştik ve görevi hak ettik. Umut olur ki çağlar boyu sürecek olan bir çalışma olur bu çalışma. Umut olur ki yarının nefsi aşan ışığı olur herkesin yüreğinde bu çalışma. Ve bu çalışma başka dünyalarda da yapılır. Her birimizin gücü bilgi kapılarını açıp yoğunluğu tohumladığında başka planetlere de ulaşır. Ve oradaki yaşam sistemlerinde de bu çalışma süper sayfalanışla yarınları tohumlar. Biz Mikail Kur'an'ı olanlar herkesin kelama varışı için çalıştık. Ve bir tek Nur Kur'an okuduk. İnsan, başka bir Kur'an okumadık. Bir tek kutsal ışık yaktık. Nefsi aşan o ışık ilim. Ve biz başka bir ilmi kayıtlamadık. Ardımızda hiç kimse yok. Sistem, gücü, insanın kürsi kaydıdır. Doğa insandır. İlim, imparatorluğun levhi kayıtlarında insandır. Ve Rahmi Kur'an'daki her şey insandır. Ama Atlanta Ata kapısını açtığınızda orada lütfen iyi anlayın, iyi ve kötü tek bir ilimdir. Ve oraya varanların kara ışığı hak edişleri, öz kapıları açabilmeleri için gereklidir. Ben görevimi hak ettim, yapıyorum. O halde benim ışığım çok güçlüdür ve ben bütünün gözüyüm demek yetmez. Ben kapkaranlığı aydınlatacak ışığı hak ettim demek gerekir. Önce göz, ölüyü diller ve dinler, sonra sesleşme başlar. Aşka vardığınızda aklın tahtına ulaşırsınız. O nur olan kaynakta hepiniz aşka kalem olursunuz.
Sözüm şudur ki, merdiven olan her şey kendinden kendine yaşamı hak eder. Ama merdiven tahditli ise orada yol olmaz. Çürümek insanlığa yaraşır. Çürüyün ki hak edin denilir. Çünkü çürüdüğünüz zaman kendinize hak etmiş, yolu bulmuş olanlara ulaşacaksınız ve onlarda kayıtlanacak, onlarda kontrol edileceksiniz denilir. Diyebilir misiniz ki ben çürüyeyim de başkaları beni alıp taşısın? Unutun bunu. Asla hatırlamayın. Asla. Herkes kendinden sorumludur, bilin. Biz toplu çalışmaları bu nedenle yaptık. Herkesin kendini hak etmesini sağlamak için. Deri insanda insan oluşun kaydıdır. Her deride bir insanlık kaydı bulunur. Amon toplumları bunu net bilirlerdi ve insan derisini çözümlemek isterlerdi. Ve insanın kapısını açarak o derideki kayıtları incelerlerdi. Ve derlerdi ki bu insan ışık halinde, bu insan kalem olmuş, bu insan toprağın tohumu ya da bu insan muktedir. Her şey sizin derinizde, deri kayıtlarınızda mevcuttu. Ve bugün artık biz dünya ilmiyle sistemin gücünü hak ederek insan derisini incelemeye koyuluyoruz. Nedir insanın derisi? Kelam. Ve biz o kelamla tüm zamanları hak ediyoruz. Önümüzü aydınlatacak olan ilim kendi ilmimizdir. Şunu iyi biliniz ki biz size ışık verdik. O ışıkla bütün bilgileri size zerk ettik. Ama o bilgiler size geçiş yaptığında o geçiş safhasında deriniz o bilgileri kontrol etti. Ve o bilgilerin kontrolü sağlandıktan sonra gereken transferde yoğunluk kontrol edildiğinde kodlayıcı olan o bilgi size, sizin yüreğinize son derece düşük bir frekansla indirildi. Bundandır ki dünyalı olmak kolay değildir. Zira size sizin haricinizden indirilen her şey sizde çözümleme safhasında kayıtların büyük bölümünü sistemden ayırıyor.
Bunun içindir ki <clears throat> bedenlilerin hepsiyle diyalog kurma imkanımız yoktur. Ama sessizce ismini zikrettiğim yüce bizim yüreğimizin gücüydü ve bizim yoğunluğumuzdan dünyaya indirilmişti. Bunun için ona yoğunluğumuzdan ışık verdik ve onu kodladık. Zor değil miydi bu? Çok zordu. 8 yaşam sayfasının bilgisini zerk etmek çok zordu. Ve kontrol dışı hiçbir bilgi yoğunluğunda yoktu. 8 yaşam sayfasının bilgisini her zaman ve her yoğunlukta tohumlanabilir durumda zerk ederken bir teknolojik kayıt yaptık. Bu teknolojik kayıt her bir hücreye değil, ses sayfalarına kaydoldu. O kendini hak etti ve bu bilgileri açtı, okudu. Ona yüklenen tüm bilgiler ondan ona yüklendi. Bu çok önemliydi. Mikail'in Kur'an'ını okuyabilmek için buna ihtiyaç vardı. Uzun bir sayfalanış süreci yaşandı ve sonra zaman kayıtlaması tamamlandıktan sonra ışık kapıları kapatıldı ve düzenden kodlama başladı. Bütün keşkeler, herkesin keşkesi, tek bir yaşam olsa ve o yaşamda tüm o keşkeler hak tahta oturtulsa ve dense ki onların tümü hakka varan ışığın kaydıdır. O artık hakka vardı ve tüm keşkeler artık ışığa kaynak oldu ve gök sayfalanışı tamamlandı. İşte bunu yapacak olandı o kendi kayıtlarını kendine çalışıp akıtan. Biz bunu yaptık. Sizin yaşamınıza inmedik. Neden? Çünkü yürek kürsi kapılarında sizin yoğunluğunuzu tohumlayacak güçte olan ışıklarınız kara sayfaya ulaşamamıştı. Netice olarak buradayız ve hepiniz de bugün bu çalışmayı yenileyebiliyoruz. Hepinize bu ışık yüklemeleri başlamıştır. Sizlere de bu ışık yüklenecek artık. Çünkü sizler de o kara sayfaya ulaştınız ve kara yaşamın tohumlanışını yapıyorsunuz. Sizlere yüklenecek olan bu yaşam ışığı hepimizin, hepinizin birlik ilmiyle yüklenecek. Değerliler, size projektörlerle yüklenmeyecek artık bu bilgiler. O dönemde açıyı kapatıp ismini zikretmeden bildirdiğimizde projektörle yüklenmişti.
Ama artık buna gerek yok. Bu mecliste hepinize bu ışık yüklemesi yapılıyor. Tanrılık ışığıdır yüklenen ve bu ışık hepinizin gücüdür. Süreç içerisinde daha yüksek ışıklar da inecek. Verdiğim tüm bilgiler kesindir. Ve bizim için söz, ses ve yoğunluk kelamdır. Değerliler, bugünden sonra yeni zamana kaynak olacak olan birliklerimizi size çekeceğiz ve sizinle birleşecekler. Sizden daha güçlü ve sizden daha hakiki olan birliklerin burada yolu açmaları gereksiz artık. Çünkü siz sizden size vardınız ve sizin yüreğinizde her bilgi artık net biliş halinde tohumlanacak. Yer kürenin gücü artıyor ve bu gücü bütünün gücü haline dönüştürecek güçteyiz. İyi ve kötü artık ışığa dönüştü ve bugün burada bu yoğunlukta artık ışık çalışmaları başlıyor. Işık çalışmaları, ışık işçi çalışmaları olacak. Ve ışık işçi çalışmaları tahditli olmayacak. Beden alıp dünyayı hak edenler bütüne göz olacak ama sesle değil ilimle olacak ve ilim ışıkla kodlayacak bütünü. Sizin yapacağınız da kendi yoğunluğunuza kaydolan, akan o ışığı kodlayıp tohumlayıp bütünün gücü haline dönüştürmektir. Miraç kandili dediğimiz bir kandil vardır. Bilir misiniz? Miraca varmak. İşte oraya vardığınız zaman orası sizi size kaydetti. Ana der ki ben o gece sizlerle bir kez, bir kez karşılaştım. Ve sonra herkesle karşılaştın anam, dağlarım. O gece beni korkutmuştunuz. Yok anam, korkmadığını biliyoruz. Ayaklarım kesilmişti. Değerliler, doğrudur. Ana ilk gece çok korkmuştu. Ama sığ değildi. Kontrol dışı da değildi. Ve sonra devinim başladı. İşte o devinen ses bugünlere ulaştı. Hepiniz de bugünden itibaren daha yoğun bir dürüme varılacak, daha yoğun bir döneme girilecek. Bu çalışmaları sizlerle yapmak bizler için umut oldu. Tüm zamanların gücü olan sizlere büyük ses verilecek. Bu büyük ses kendi yüreğinizin sesi değil, birin sesi olacak. Sizden daha güçlü olan ve siz olan her şey daha yüce bir zamana ulaşacak. Din altın ışıksa ilim aklın ilmidir ve daha yüce bir cevheri güçtür. Bunu anlayacaksınız.
Sel alsa yaşamı, siz o seli mutlak kodlayabilir ve kontrol kurabilirsiniz. Her şey kodlamayla olur, unutmayın. Her bir felaket kodlarla önlenir. Her bir kötülük kodlarla engellenir. Bu kesindir. Kodlama ne ki diye sorarsanız, ilmi kapıda kelam olmak. Kelam kodsuz olmaz. Kelam ilimdir ve kelam levhi kayıtlarda imparatorluğun nefsi aşıcı gücüdür. Ses insanda sistem gücüdür ama ses yaşamda bütünün gücüdür. Kesindir bu. Ve sizden tek beklentimiz sesleşmenizdir. Ayrılık bitsin analar. Artık bundan sonraki sayfada herkesin her şeyle birleşebileceği bir çalışma yapın. Ve bu çalışmanın adı sizin de net bildiğiniz gibi işçidir. Ama hangi işçi? Işık işçi. Ve ışık işçi hepimizin ilmidir. Değerliler, teknolojik kontrol kurulacak ışıkla. Bu kesinlikle olacak. Ve teknolojik kontrolü kuracak olan ilim sizin yüreğinizin ilmidir. Bundan sonraki süreçte tabuları yıkacak olanlar zev alacaklar. Aşk şavkın hasatıdır. Ama hak aklın tahtıdır. İki melek varsa biri akıldır, diğeri kaynaktır. Akıl kaynakta, kaynak akılda olduğu sürece ses güçlenir ama yaşam yoksa orada aklın tohumu olsa da yücelik kendinde olmaz. Sizden ölüyü diriltmeniz beklendi, başardınız. Ve sizden yolu ölümlü dünyadan ölümsüz yaşama dürümleyip, kodlayıp kayıtlamanız istendi. Başınız eğilmedi, başardınız. Ve gözün göreceği her şeyi hak etmeniz istendi ve hak ettiniz. Kuran insan kontrolü kurar ama kokuyu yükseltemez. Siz kontrolü kurduğunuzdan öte kokuyu da yükselttiniz. Körün gücü sözsüz sessizse görev taşıyamaz ama sözü sesi varsa o kör göz olur, gök olur, söz olur, yaşar. Sevgiyle hepinizi kucaklıyorum. Yer küre sizi kucakladı ve arşın tüm katları sizi kucakladı. Sizin sizi kucaklamanızı da bekliyoruz. Hadi kucaklayın.
Değerliler, koruma altına alınan bir çalışmadasınız. Bunu unutmayın. Bundan sonraki süreçte artık bu çalışma bilişin tahditli olmayan yoğunluğuyla yapılacak. Koruma sizin yüreğinizdeki korumanın ötesidir. Bunu unutmayın. Bugünden itibaren yolun yolcuları ol dediğinde teknik, toplum, tohum olur ve özgörev hepinizin gücü olur. İşte mutlak olan budur. Hepimiz tahditsiz olarak birlik olabildik, bir olabildik ve bir olmak kaynak olmaktan öte karanlığın ışığı olmaktır. <clears throat> Sergilediğimiz tüm yaşam hepimize aittir ve sergilediğiniz tüm yaşam hak ettiğinizdir. Çok mutlu olun canlar, çok. Özgörev sizindir. Şimdilik.